Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde böyle bebek mavisi zemini olan çok güzel çiçekli bir yazma var. Tam çiçekli örnekler yapmak için uygun bir yazma. Yazmamın kenarlarını ikişer zincir çekerek tığladım ve oyam için hazırladım. Tığlama ile ilgili benim püf noktalarımı öğrenmek isteyen arkadaşlar YouTube'un arama kısmına Oya Hanım 1098 yazarak benim püf noktalarımı paylaştığım videomu izleyebilirler. Yazmamın içerisinde pembe ve mor pembe ve mavi güller yoğunlukta. Ben bu nedenle bu iki rengi kullanacağım çiçeklerde. Hemen iplerimin numarasını söylemek istiyorum. Mor ve pembe arasındaki bu ipimin numarası Altın Başak 87 numara. Mavi ipim de yine Altın Başak 198 numara. Yazmamın kenarını tığladığım ipimi de hemen söylemek istiyorum. Altın Başak marka 2 numara yeşille tığladım yazmamın kenarlarını. Kullandığım tığım da 22 numara. Hemen oyama başlamak istiyorum. Çok sevdiğim, tam bana göre olan modellerden bir tanesi. Yeşil ipimle çimenim için ilmeğimi oluşturuyorum. Bir defa doladım. Şöyle tığ battımın altından geliyorum arkadaşlar. Tığ battım da yakından bu şekilde görünüyor. Geliyorum. Tığ battımın altından girdim. İkişer ikişer çıkıyorum. Trabzanım oluştu. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Geri dönüyorum. Yaptığım trabzanımın önünden giriyorum. Kirpiğimi düğümlüyorum. Bir tane zincir çektim üstüne, bir defa doladım. Bir sonraki tığ battıdan giriyorum. İkişer ikişer çıkıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim, geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Bir zincir çekiyorum, bir doluyorum. Bir sonrakinden girdim yine. Trabzanımı yaptım. Çiçek yuvaları arasında ben 10 tane bu trabzanlı, kirpikli trabzandan yaparak çimen yapıyorum. Siz ne sıklıkta seviyorsanız daha sık ya da daha seyrek yapmak için bu aradaki çimen sayısını ayarlayabilirsiniz. Yine 1, 2, 3, 4, 5 tane zincirimi çektim, kirpiğimi düğümledim. Bir tane daha yapacağım. Sonra hemen çiçek yuvasını yapmak istiyorum. Üstüne 2 tane zincir çektim arkadaşlar. Son kirpiğimi yaptıktan sonra bir defa doluyorum. Tığ battıda bir tane boşluk bıraktım. Boşluk bıraktığım tığ battının bittiği yerde sık iğneden giriyorum. İkişer ikişer çıktım. Yine bir defa doladım. Zincirimin altından girdim. Yine ikişer ikişer çıktım. Bir defa doluyorum. İkişer ikişer çıktım. Bir defa doluyorum. Bir tanesi başlangıçtaki sık iğnede, bir tanesi bitirirken iki tane arada kalacak. Toplamda 4 tane trabzan oluyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim.
Üstüne 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 zincir çektim. Örneğimin tersine döndüm. İlk yaptığım trabzanımın tepesine 9 zincirimi tutturuyorum. Bir tane zincir çektim. Tekrar ön yüze döndüm. Burada 2 tane sık iğne yapacağım önce. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. 1, 2, 3 zincir. Bir defa doladım. Yuvaya geldim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çıktım. Bir defa doladım. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çıktım. Yine bir defa doladım. Yine önce 1, sonra 2, sonra 2. 3 tane bu şekilde trabzan yaptık. Üstüne 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Yine yuvaya döndüm. Bir sık iğne yaptım. Yanına bir tane daha sık iğne yapıyorum. Yine 1, 2, 3 zincirle başladım. Bir defa doluyorum. 1, 2, 2 çıktım. 1 doluyorum. 1, 2, 2 çıktım. 1 doluyorum. 1, 2, 2 çıktım. Yine 3 tane trabzanımı yaptım. 1, 2, 3, 4 zincirimi çekiyorum. Yuvaya döndüm. 2 tane sık iğne yapacağım. Üstüne 1, 2, 3 zincir çektim. 3. yaprağımı yapıyorum. 3. yaprağım arkadaşlar burada son yaprak oluyor. Yine bir kere doladım. 1, 2, 2 çıktım. Bir kere doladım. 1, 2, 2 çıktım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim, geri döndüm. 2 tane burada sık iğne yapıyorum. Bu şekilde oluyor arkadaşlar çiçeğin orta kısmı. Üstüne 1, 2 zincir çektim. Bir defa doluyorum. Tığ battıda bir boşluk bıraktım. İkinciden giriyorum. Buradan itibaren yine başlarken yaptığım gibi 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri dönüyorum. Kirpiğimi düğümlüyorum. Bir tane zincir çektim üstüne bir defa doladım. Bir sonraki tığ battıdan giriyorum. Yine aynı şekilde trabzanımı yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Ortada kalan çiçek yuvası bu modelde böyle. Ben hemen yanına birkaç tane daha yapmak istiyorum. Daha sonra üst kısmının yapılışına beraber devam edelim. Ben oyamın çimenini modelimi belli edecek kadar biraz arttırdım arkadaşlar. İlk sıra yazmamızın kenarını bir tur bu şekilde dolanıyoruz. Oldukça kolay bir çimeni var. Üst kısmını yaptığımızda oyamız çok güzel, çok zarif, böyle çıtı pıtı kibar bir oya olacak. Hemen ilmeğimi oluşturup başlamak istiyorum renkli bölümüyle. Mavi renkle başlayacağım ben. İlmeğimi oluşturuyorum mavi ipimle. Geldim. Oyamın şu an düz yönü, ters yönünden gireceğim. Ters yönünde iki tane sık iğne yaparak bitirmiştim. O iki sık iğnemin Birinden, ikisinin ortasından daha doğrusu mümkünse giriyorum. İpimi sık iğne ile tutturuyorum. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Şöyle ölçebilirsiniz arkadaşlar. Şurada papatyamız vardı. Papatyamızın etrafını dolanacak kadar 10 tane zincir çektim. Bu sefer 1 ve 2. yaprağın arasındaki sık iğneden giriyorum. Zincirimi buraya tutturdum sık iğne yaparak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zincirimi tekrar çektim. Bu sefer 2 ve 3. yaprakların arasından giriyorum, tutturuyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zincir çektim yine. 10 zincirimi bu sefer ilk yaptığım yaprağımın önünde 2 tane sık iğne ile başlamıştım. Bu iki sık iğnemden tutturuyorum. Üstüne bir zincir çektim. Örneğimin ters yönündeydim. Düz yönüne geçiyorum. Burada arkadaşlar hangi yaprağın etrafıyla yapacaksam eğer o yaprağımı öne doğru yatırıyorum ben. Burada geldim. Sık iğne ile girdim önce zincirimin altına. 1, 2, 3 zincir çektim. Geri döndüm. 1, 2, 3 zincir çektim. Sık iğne yapıyorum zincirimin altından. Geri döndüm. 1, 2, 3 zincir çektim. Sık iğnemi yaptım. 1, 2, 3 zincir. Sık iğnemi yaptım. 1, 2, 3 zincir. Sık iğnemi yaptım. Şu anda 5 tane kirpiğim oldu. 1, 2, 3 zincir yaptım. Sık iğnemi yaptım. 1, 2, 3 tane zincirim. Sık iğnem. 2, 4, 6, 7 tane oldu. 1, 2, 3 zincir, 1 sık iğne, 8 tane oldu. Burada arkadaşlar 8 tane yaptıktan sonra diğer zincirime geçiyorum. Şu arada kalan boş olan zincir benim modelimi düzeltirken daha çok işime yarayacak. Sık iğne ile yandaki zincirime geçtim. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Sık iğnemi yapıyorum. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Sık iğnemi yapıyorum. Bu şekilde 8 tane de burada olacak. Şu anda benimki 3. oldu. 4. 5. 6. 7. 1, 2, 3 zincir, 8. 8 tane yaptıktan sonra yine biraz zincirimde boşluk kaldı. O boşluk kalıyor arkadaşlar. Diğerine geçiyorum. Sık iğne ile girdim. 1, 2, 3 zincir. Sık iğnemi yapıyorum. 1, 2, 3 zincir. Yine sık iğnemi yaptım. 2 tane oldu kirpik. 1, 2, 3 zincir. Üçüncü kirpiğim. 1, 2, 3 zincir. Dördüncü kirpiğim. Beşinci.
6. 7. 8. 8 tane kirpik en sonuncuya da yapmış olduk. Burada bu kirpiklerimi yaptıktan sonra arkadaşlar şurada başlarken yaptığım sık iğnem vardı. Ben bu sık iğnemin üstünden bir tane daha sık iğne yapıyorum. En son üstüne bir zincir çektim. İpimi burada keseceğim. Ben modelimi hızlı bir şekilde tamamladım arkadaşlar. Bu şekilde devam ediyor. Tek renk yazmaların kenarında da bu modelin çok güzel olduğunu düşünüyorum ayrıca. Siz de yapmak isterseniz eğer yakın plan fotoğrafı da Instagram'da Oya Hanım sayfamda mevcut olacak. Şimdiden yapacak olan herkese kolay gelsin. Oyamı beğendiyseniz videomu beğenmeyi ihmal etmeyin. Kanalıma hala abone olmadıysanız ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Şimdiden yapacak olanlara kolay gelsin.